Yeni bir videodan herkese merhaba. İlk defa videomu dışarıda başlatıyorum. Evde hızlıca bir kahvaltı yaptım. Hemen hazırlandım. Dışarı çıktım. Bugün alacağım bazı şeyler var. Almak istediğim birkaç kitap vardı. Onları alacağım. Yiğit'e doğum günü hediyesi alacağım. Bir arkadaşım birkaç gün sonra ameliyat olacak. Ona e, böyle geçmiş olsun, çabucak iyileş gibilerinden bir böyle hediye kutusu yapacağız. Ters ışıkta kaldım. Yok, aslında fena değil. Belki bir kahve molası veririz. Çünkü evden çıkmadan kahve içmemiştim. Öyle yani, bugün baş başa benimle bir gün. Şimdi bir kahve içmek için bir yere gideceğiz. Daha doğrusu kahve değil ya. Şu yeni kahve makinesini aldığımızdan beri dışarıda çok fazla kahve içmiyorum. Yani evde yapamadığım şeyleri dışarıda içiyorum. Çünkü artık çözdük. Cappuccino, espresso, latte, americano her şeyi yapabildiğimiz için evde yapamadığım şeyleri dışarıda içmeyi tercih ediyorum. Mesela matcha. Evet, matcha içebiliriz bugün. Epeydir de içmiyordum. Aslında bir matcha seti almak istiyorum ya. Matcha tozu, o fırçasından falan. Bakalım, onu da alırım herhalde yakın zamanda. Başlarda hiç sevmiyordum matcha içmeyi. Çok böyle benim damak tadıma uymuyordu. Ama böyle bir şans daha vereceğim ya, bir şans daha vereceğim ya diye diye böyle gerçekten bağımlısı oldum diyebilirim yani. Dışarıda sürekli matcha latte falan içiyorum. Neyse, çok konuştum. Hadi gidelim bir yerde oturup bir şeyler içelim. Belki kitaplardan birine başlarım. Biraz vaktim var bugün.
Bu kitap böyle bir profesörün eski öğrencisiyle olan konuşmalarından derlemeler, yani onların sohbetlerini anlatan bir kitap. E, profesör hasta yatağında, eski öğrencisi de onu işte salı günleri anladığım kadarıyla onu ziyaret ediyor ve birlikte işte sohbetlere başlıyorlar filan. Biraz hani kişisel gelişim kitabı gibi. Merak ediyorum. Bayağı önerenler olmuştu. Bu arada size aldığım diğer kitapları göstereyim. Bunu zaten söyledim az önce ve başladım. Bunu anneme aldım. Umut, Hayat ve e, Veda diye böyle bir dörtlemesi vardı galiba. Bu Hüzün'ü okumamıştı. Onu diye aldım anneme. Ee, daha sonra Pınar Gogula'nın e, Siyahını aldım. Bunun da Mor ve Lacivert'ini okumuştum. Bir tek siyahı kalmıştı. E, çok sevdiğim iki kitap oldu. O yüzden siyahı da çok merak ettim. Bunu da aldım. E, son olarak şunu aldım. Benim çok sevdiğim bir yazar. Bu kitabını da çok merak ettim. Önerenler de olmuştu. Bunu aldım. Şimdi okuyacağım üç tane kitabım var. Süper bir gün ya. Modum çok yerinde. Matchamı içtim, kitabımı okudum. Yakaladım modumu. Ee, dediğim gibi arkadaşıma böyle bir geçmiş olsun kutusu hazırlayacağım. Onun için böyle birkaç ufak bir şey bakacağım. Çorap vesaire. İşte sevdiği şeylerden oluşuyor. Şimdi H and M'e gireceğim. Orada Mickey Mouse'lu çoraplar vardı. Şimdi tam bir Mickey Mouse fanı olduğu için ona öyle bir çorap alacağım.
H and M'den çorabı aldık. Şimdi Nespresso'ya doğru gidiyoruz. Yiğit'in Nespresso'da beğendiği bir tane mug vardı. Doğum günü hediyesi olarak onu almayı düşündüm. Çünkü başka bir şeye ihtiyacı yok şu anda. E, biz on yıldır birlikteyiz ve dört yıldır evliyiz. <laughs> Bir noktadan sonra bu tarz hediyeler böyle isteklere ve ihtiyaçlara yönelik oluyor. Bilmiyorum sizde nasıl oluyor. Bizde böyle oluyor. Zaten o flört döneminde saat, parfüm vesaire öyle şeyler yaptık birbirimize ama e, böyle aynı hayatı bir evin içinde paylaşmaya başlayınca hediyeler de e, bir tık böyle ihtiyaca ve isteğe yönelik oluyor. O nedenle şimdi Nespresso'ya doğru gidiyorum. Doğum gününe daha var aslında ama şimdiden bu hediye işini halletmek istiyorum. Ya hatta bilmiyorum ya, versem mi vermesem mi onu bile düşünüyorum. Ben böyle çok fazla hediyeyi alır almaz vermek istiyorum. O yüzden bilmiyorum. Belki bugün veririm, belki vermem. Gününü beklerim. Bilmiyorum, bakacağız. Çünkü kullanacağı bir şey ve hani istediği bir şey de olduğu için benden önce kendisi alıp kullanmaya başlar diye de bir tık korkuyorum. O yüzden belki bugün veririm ya. Bakalım, şimdi gidiyoruz. Umarım istediği renk vardır. Böyle çok tatlı e, bebek mavisi bir mug vardı. Ona bakacağız. Çıktık, hediyemizi aldık. Şu yeni pumpkin spice'lı kahvesinden ikram ettiler. Gerçekten acayip başarılı. Ya bilmiyorum, çok basic bir Nespresso makinesi alacağım galiba. Sırf bu yeni güzel kapsülleri için. Elimde paket var, gördünüz. Yiğit aradı. Ee, Dexter'la sahildelermiş, oyun oynuyorlarmış. Ee, yanımıza gel falan dedi. Muhtemelen gideceğim yanlarına ve görecek, görünce de anlayacak. Büyük ihtimalle şimdi vereceğim. Şimdi durdum ve şöyle bir şey yaptım. Poşetinden çıkardım. Yiğit'in hediyesini buraya koydum. Arkadaşıma aldığım çorap burada. Kitaplar burada. Şu şekilde herhalde gözükmeyecek. Vermeyeceğim bugün ya. Çantam deliler gibi ağır oldu. Sahile Yiğit'le Dexter'ın yanına gidiyorum. Ben bunları eskiden küçük domatesler zannederdim, biliyor musunuz? Çocukken. Biri beni böyle kandırmıştı sanırım, kuzenim. Güzeller ama.
Bunlar şey mi ya? Yılbaşında kokine alırız ya. Uçlarına bağlanan o şeyden mi? Şimdi alana geldim. Bizimkileri bulacağım. Yiğit'le Dexter tam olarak şuradalar. Uzaklar yani oldukça. Ve Dexter oradan beni fark etti. Yiğit de kitabını okuyor. Vay, bugün ikimiz için de güzel bir gün oluyor. Hatta üçümüz için de. Evet, gel. Gelişe bakın ya. Gelişe bakın benim. Oo. Benim fındığım benim. Fındığım benim. Ne yapıyorsun? Ha? Ay versem mi magını ya? Ay. Hemen frisbisini alıyor. Ne haber? Ne yapıyorsun? Ne haber kuzum? Hoş buldum. Evet, eve geldik. Önce ben bir markete uğradım. Oradan bir tane avokado aldım. Bir tane aldım çünkü geri kalan hepsi aşırı sertti. Zaten son zamanlarda güzel avokado bulamıyorum. Bu böyle yine hani kötünün iyisi diyebilirim. O yüzden bunu aldım. Şimdi yumurta haşlayacağım. Yumurtalı avokadolu bir vasa yapacağım. Şimdi yumurtamızı koyduk, o haşlansın. Biz de avokadomuzu hazırlayalım. Umarım güzel çıkarsın ya gerçekten. Gördüğünüz gibi. Tüh. Bu da kötü çıktı ya. Bir kaşıkla alayım. Vallahi semsert. Ya avokado o kadar sertti ki böyle küçük dilimlere kestim. Böyle çatalla asla ezilmiyor. Yani zeytinyağı falan da koydum. Şimdi bunu bunda püre haline getireceğim. Bakayım, deneyeceğim yani. Evet, biraz daha iyi oldu sanki. Şöyle göstereyim. Şimdi böyle zeytinyağıyla biraz daha eziyorum. Yine de tam olarak istediğim gibi değil yani. O tam olgunlaşmış avokadonun verdiği şeyi vermeyecek tabii ki. Biraz limon sıkalım.
Ben bir de biraz bunun üzerine sos döküyorum. Şöyle biraz damlatıyorum. Ve tabağımın son hali. Şimdi bunu yemeye gidiyorum. Bir yandan da dizimi açacağım.
So Daddy can read The Night Before Christmas, okay? You okay?
Yeah. It's been a bit.
You think you'll do?
Always. Hey,
You must be Tess. Here.
your sister. Here you go.
Bu videoyu burada sonlandıracağım. Günün geri kalanında muhtemelen kahve yaparız. Bir spor yaparız. Gerçi bilmiyorum, on iki bin dört yüz on adım atmışım bugün. Pek bir şey yapar mıyım emin değilim ama ufak bir stretching falan bir şeyler yapabilirim. Daha kitap okuruz, dizi seyrediyorum. Bu arada hala This Is Us'ı izliyorum. İlk sezon bitti. Ona devam ediyorum. Bu arada Dahmer diye yeni bir diziye başladık. Yiğit'le de onu izliyoruz. Muhtemelen birlikte televizyon karşısına geçince onu izlemeye devam ederiz. Sonra bilgisayarda işler filan, akşam yemeği derken böyle gün bitecek. Eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.